on bir buçuk milyon nüfuslu Yunanistan'ın ikinci büyük şehri Selanik. Birinci kordon bölgesi burası. Simiski Caddesi'nin hemen altı. Zaten adı da Kordonboyu, Kordon Caddesi. Bu cadde liman bölgesinden başlayıp Kalamaria'ya kadar devam eder bu şekilde. Solda Selanik'in dört yıldızlı ve beş yıldızlı otelleri. Hemen Aristo Meydanı'nı geçtikten sonra, ki buranın en önemli pastanelerinden Terkinis burada. Evet, burası Aristo Meydanı. Biraz sonra bir Osmanlı eseri olan White Tower olarak bilinen Beyaz Kule'yi göreceğiz. Altı zindan, üst kısmı ise gözetleme kulesi olarak inşa edilmiş. Biraz sonra yine daha evvel askeri üs olarak kullanılan ve lojman olarak kullanılan Mediterranean Palace Oteli'nin önünden geçeceğiz. Selanik'te hava güzel. İkinci büyük şehir derken nüfusu şu anda iki milyon Selanik'in banliyölarıyla birlikte. Evet, her yer kafe, balkonik evler. Bu kısmıyla Barcelona'ya da çok benzer. Özellikle Barceloneta plajının bulunduğu kısım Selanik'in bu bölgesini çok iyi yansıtır. Sahilden otobana kadar olan bölgede beş paralel caddeden ibarettir Selanik ve bunları dikine kesen caddeler. Bu nedenle bir ızgara model şehir planı vardır. Ama en önemli kısmı tek yön olan kordon boyudur.